Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli, çok kısa bir sürede harika bir ekşili köfte tarifi vereceğim. Yarım kilo dana kıymanın üzerine bir adet rendelediğimiz soğanı, 4-5 yemek kaşığı iri bulguru, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon ilave ediyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Siz isterseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Ara ara suyla elimizi ıslatıyoruz. Hazırladığımız kıymalı harcımızdan bir parça kopartıyoruz. Avucumuzun içinde yuvarlayarak küçük fındık büyüklüğünde köfteler oluşturuyoruz. Köftemizde bulgur yerine pirinç de kullanabiliriz. Tencereye 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyoruz ve salçamızı kavuruyoruz. İsterseniz 2 yemek kaşığı domates salçası yerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası kullanabilirsiniz. 2 diş ince ince doğradığımız sarımsakları ilave ediyoruz ve biraz daha kavuruyoruz. Üzerine 1 litre sıcak su ilave ediyoruz ve kaynatıyoruz. 1,5 adet limonun suyunu, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine hazırladığımız köfteleri ilave ediyoruz. Köftelerini ezmeden hafifçe karıştırarak kaynatıyoruz.
Kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz. Ekşili köftemiz tam kıvamında ve harika pişti. Suyuyla da iyice özleşti. Artık servis edilmeye hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.